Seni gördüğüm andan beri ya kafamda sürekli bir senle bir kendimle konuşuyorum. Çok da yoruldum. Aklım, mantığım, tüm hücrelerim, bana ait sandığım her şey tek bir ağızdan dur diyor. Ama şurada bir şey var. Seninle tanıdığım, bildiğim. Bir tek seni görünce çarpıyor. O da diyor ki durma. Durma Timur diyor. Ya her seferinde de galip çıkıyor ha. Ne yapacağız?
Vazgeç gönül, vazgeç sesini.